Şimdi söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Bir, içinde yaşadığınız çağı tanıyamazsanız tanımlanırsınız. Tanımlarlar. İçinde yaşadığınız çağı tanıyamazsanız tanımlanırsınız. Tanıyamadığınız bir çağı değiştiremezsiniz. Tanıyamadığınız bir çağı değiştirme iddiasında bulunamazsınız, adama gülerler. O zaman yapacağınız şey e, içinde yaşadığınız çağı tanımlayabilmek. Tanımak ve tanımlayabilmek. E, tanırsanız tanımlamaya başlarsınız. Değil mi? Yani tanımadan nasıl tanımlayacaksınız? Bu olmaz. Bu bir. İkincisi, e, içinde yaşadığımız çağı nasıl tanımlayacağız? Bir, bir kendisi kendisini nasıl sunuyorsa o şekilde tanımlayacağız. Büyük iş bu. Yani herkesin başarabileceği bir şey değil. Yani oryantalizm e, ilkelliğine karşı e, o, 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 o oksitantalizm ilkelliği geliştirmemek mesela. Yani bizim ihtiyacımız yok buna. Oryantalizm neydi? Oryantalizm orada olmayan e, bir kafanızdan e, bir doğu icat, hayali bir doğu icat etmek ve dolayısıyla orada e, onu tanımlamak, işte bütün e, negatif anlamları yüklemek ve bir iktidar biçimi üretmek, bir emperyalizm biçimi üretmek. Yani bütün negatif anlamları yükleyerek oradan bir hegemonya üretmek. Yani hem onları aşağılık kompleksine sürüklemek, işte Doğu'yu tanımlıyorsun, İslam dünyasını tanımlıyorsun, Çin'i tanımlıyorsun, Afrika'yı falan filan. Ondan sonra ilkel, gelişmemiş bilmem ne vesaire diye tanımlıyorsun. Ondan sonra ee, ve orada hegemonya kuruyorsun. Yani şöyle, bakın çok önemli bir cümle kuruyorum. Çok özür dilerim. Kendini öteki üzerinden tanımlıyorsun. Kendini kendin üzerinden tanımlayamıyorsun kardeşim. Bir kendin yok çünkü. Batılılar için söylüyorum. Bakın, bir kendiniz yok. Yani bir kendiniz olmuş olsa öteki üzerinden kendinizi, üstelik de icat edilmiş bir öteki. Yani var olan orada can, canlı kanlı yaşayan bir öteki değil. Siz icat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kan emici, bu terörist, bu ilkel, bu gelişmemiş. Bir dakika kardeşim ya, sen kimsin ya? Who are you yani, değil mi? E sen kimsin? Yani işte e, Deleuze e, Foucault için e, çok enteresan bir şey söyledi. Yani yani Foucault'un e, talebelerinden birisi, en iyi talebelerinden birisi e, dedi ki Foucault, çağımızın iki büyük düşünüründen bahsediyorum. Foucault bize hiçbir şey öğretmediyse, öğrettiği tek şey her şey bedeldir dedi. Her şey için yeterlidir dedi. Nedir o? Başkaları adına konuşma haysiyetsizliği.
Bu çok önemli bir şey. Başkaları adına konuşma haysiyetsizliği. Yani biz oturup da başkaları adına ahkam kesemeyiz. Tabii ki konuşabiliriz. Yani bir şekilde tahlil yapacağız, analiz yapacağız, anlamaya çalışacağız vesaire. Ama yapılan şey, Batılıların yaptığı şey anlama çabası değil. Anlaşılamaz hale getirme çabası. Anlaşılmasını imkansız hale getirme çabası. Var olmasını dolayısıyla imkansız hale getirme çabası. Yani bir öteki tarif ediyorsunuz. O öteki çok kötü bir öteki. Kötü bir öteki üzerinden kendinizi tanımlıyorsunuz. Yani bir hegemonya üretme biçimi. Bu tanımlama biçimi bir hegemonya üretme biçimi. Yani bizim böyle bir derdimiz yok. Yani biz ne diyoruz? Diyor, diyoruz ki yani işte e, Farabi hocam diyor adam. Ya adam diyor ki Aristo için benim hocam diyor yani. Ha, yani hocam diyor. Ben onun talebesiyim diyor. Onun bir şekilde dizinin dibinden e, dibinde yetiştim diyor. Rahle tereddütünden geçtim diyor. Yani bu basit bir şey değil. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani İslam medeniyetinde biz kimden neyi almışsak hepsini açıkça e, ifade etmişiz ya, söylemişiz, ısrar etmişiz yani. Yani Heidegger diye bir adam dolaşıyor. Şimdi ortalıkta en çok konuşulan düşünürlerden birisi. Çağı en iyi tanıyan adam. En iyi tanımlayan adam. Bir şekilde. Heidegger kim? Heidegger'in kaynakları ne? Nereden ne kadar beslendi? Bunları bilmiyoruz yani. Ha, kaynaklara gir, mesela İngilizce kaynaklara girdiğinizde görüyorsunuz. O Molla Sadra çıkıyor karşınıza. Bir dakika. Yani karşınıza Molla Sadra çıkıyor. Yani Heidegger ne kadar Heidegger, e, Molla Sadra orada ne kadar var? Veya İslam düşüncesi vesaire ne kadar var? Veya Descartes'in, e, Kant'ın damarlarında ne kadar Gazali dolaşır? Onları bilmiyoruz. Yani bu konuda maalesef henüz yeteri kadar araştırma yapmış değiliz. Bunlar önemli mi? Basit değil yani. Kesinlikle basit değil. E, bunları bir şekilde bilmemiz lazım. Bunları araştırmamız lazım. Ama e, buraya kilitlenemeyiz. Fakat bir anlama çabası için e, tanımlama, anlama e, dolayısıyla tırnak içinde tanımlama çabası e, ortaya koymaya çalışıyorum. Yani Batılıların e, kendileri dışındakileri e, tanımlama konusunda bu kadar cüretkar olmaları e, tanımama e, ilkelliğinden kaynaklanıyor. Tanımıyor seni, tamam mı? Tanımıyor. Yani hakimiyet kurma kaygısıyla hareket ediyor. Batı uygarlığı hakimiyet kurma kaygısıyla hareket eder. İslam medeniyeti hakikatin izini sürme kaygısıyla hareket eder. Yani o yüzden şöyle bir cümle kurabiliriz. Bir karşılaştırma, mukayese yapmak için. Ee, yani Batı uygarlığı e, Irk eksenli bir uygarlıktır. İslam medeniyeti edep eksenli bir uygarlıktır. Yani ırka dayalı bir uygarlıktır. Yani e, nesep, öyle diyeyim. Yani Batı uygarlığı nesebe dayalıdır. İslam medeniyeti edebe dayalıdır. Daha e, estetik olsun, esprili olsun. Yani e, nesebe dayalı bir uygarlık, ırk ekseni. Bakın Avrupa merkezci, yani onu bir şekilde e, kendi merkezci, narsist falan diye genişletebilirsiniz kesinlikle. Ya bakın şu dergi arkadaşlar. Şu dergi e, Economist. Tamam mı? Açın. Tamam mı? Şeylerini okuyun. Başlıklarını, yazılan metinleri falan okuyun. Hepsi bir kültüre gönderiyor. Attığı başlıklar, tamam mı? Attığı başlıklar. Şöyle rastgele bakabiliriz. Ne demiş? Horror show demiş. Mesela ne horror show demiş? House prices. House prices, ev e, işte fiyatları, horror show, e, işte e, kabus gösterisi falan. Bu e, filme gönderiyor, bir filme gönderiyor, bir e, romana gönderiyor. Yani bunu bilen bilir. Yani Batı kültürü kendisini bir şekilde bu narsizm biçimidir işte. Yani bütün spor sayfasını açarsınız, işte New York Times gazetesi veya atıyorum Le Monde, fark etmez. Spor sayfasında sana öyle bir başlık atar ki Shakespeare ya, bu Shakespeare'e gönderiyor dersin. Ya spor sayfasıyla Shakespeare ne alakası var? O olayla ne alakası var? Veya Hazreti İsa'ya gönderir size. İsa Mesih'e gönderir falan. To be or not to be falan diye baş, başlık atıyor mesela. Ha anlıyorsun yani. Neden bahsettiğini anlıyorsun spesifik olarak ama yani Shakespeare'e yaptığı gönderme çok ağır bir gönderme. Çok belirgin bir gönderme. Dolayısıyla işin ilginç narsizm. Yani bunun adına narsizm diyoruz. Yani bizim böyle şeylere ihtiyacımız yok. Tamam mı? Yani o yüzden bu karşılaşmada Batı uygarlığı nesebe dayanır, İslam medeniyeti edebe dayanır diyorum ve bunu şöyle açıklıyorum. Batılılar şöyle der. Benim derdim seninle. Müslümanlar şöyle der. Benim derdim benimle. Tamam mı? Böyle demek zorunda. Yani böyle diyorsa Müslümanlar. Yani gidip başkasıyla uğraşmaz. Kendiyle uğraşır. Savaştan çıkılmış, canlı kanlı savaştan çıkılmış. Hazreti Peygamber aleyhisselam ne diyor? Diyor ki küçük savaştan çıktık diyor. Kan dökülmüş, büyük savaşa, asıl büyük cihada dolayısıyla gidiyoruz diyor. Büyük cihattan kastettiği şey e, kişinin kendi nefsiyle mücadelesi, savaşı. Kişinin kendi nefsiyle savaşı. Bu kadar. Yani bu önemli bir şey. Yani bu bizim aşağılık kompleksine falan başka kültürlerle falan ilişkide, ilişki kurmakta zorlandığımız şeklinde bir algının oluşmasına e, hiçbir şekilde gerek yok. Yani ben çok net bir şey söylüyorum. Tam tersini söylüyorum hatta. Yani farklı dinlerin, lütfen buraya dikkat edin. Bakın farklı dinlerin, kültürlerin, medeniyetlerin, ırkların e, kendi olarak ve kendi kalarak bir arada yaşamasını e, başarabilmiş tek medeniyet tecrübesi İslam medeniyet tecrübesidir.